Merhaba sevgili bilimsizler. Bugün sizlerle evrendeki en ilginç cisimlerden bir tanesi olan kara delikler hakkında konuşacağız. Kara delikler 2017 yılında bilim insanlarının fotoğrafını bile çekmeyi başardığı, imajını elde etmeyi başardığı bir obje. Çok sık sorulan bir soru olduğu için hemen en başta cevap vereyim. Madem kara delikler ışığın bile kaçamadığı uzay objeleri, nasıl fotoğrafını çekebiliyoruz? Nasıl görebiliyoruz?
Nasıl çekilmiş hocam fotoğraf?
Fotoğrafı şöyle, aslında doğrudan bir fotoğrafını çekiyoruz demek biraz bilimsizce bir tabir. Bu misyonda <laughs> kanalın da mottosuyla uyumlu olarak fotoğrafını çekiyoruz demek. Gülümse falan. <laughs>
O zaman iPhone 5 vardı.
Yani hani kolay olsun diye bunu söylüyorum. Misyonda aslında çok da değerli bir Türk bilim insanı var. Feryal Özel, Profesör Feryal Özel de var. Çok, yani bu dünya genelinde bir misyon aslında. Dünyanın farklı yerlerindeki birçok teleskobu data topluyorlar aslında. Yani o imajını oluşturmak istedikleri kara delik hakkında bir data topluyorlar. Ve hepsi bir araya geliyor bu datanın. Yani aslında kolektif bir şey. Yani o dataların bir araya gelmesinden bir imaj oluşturuyorlar. Yani dolayısıyla aslında fotoğrafını çekiyor gibi bir algı yaratıyorsa o yanlış bir algı. İkinci şey, madem kara delikler ışığın bile kaçamayacağı kadar böyle kuvvetli çekim alanı olan objeler, fotoğrafını nasıl çekebiliyoruz? Fotoğrafını aslında şöyle çekiyoruz. Şimdi o etrafında, o meşhur resimde bir tane dairesel böyle bir şeyin etrafında ışıklı bir halka var. O halka aslında kara deliğin çekim alanına giren objeler ve onların ışımasından oluşan görüntü. Neden ışıyorlar? Çünkü kara deliğin çekim alanına, o devasa çekim alanına girdiği zaman bu objeler inanılmaz yüksek hızda etrafında dönmeye, yörünge etrafında dönmeye başlıyorlar. Işık hızıyla kıyaslanabilecek ölçüde bir hızda etrafında dönmeye başlıyorlar. Gördüğümüz şey o kara deliğin etrafında oluşan, onun yörüngesine giren objelerin devasa hızlarla dönerken yaydığı ışık. Peki kara delikler neden bu kadar özel objeler? Onları özel yapan şey ne? Kara delik kavramına iki açıdan ulaşmak mümkün. Birincisi tamamen astronomik bir argümanla. Yıldızların içinde sürekli bir takım nükleer reaksiyonlar oluyor. Atomlar birleşip daha büyük atomlar yaratıyorlar. Yani bir miktar aslında bu nükleer reaksiyonlar yıldızların yakıtı gibi. Fakat zaman ilerledikçe, yani bu yakıt bitmeye başladıkça yıldız bir gaz ve toz bulutu olarak düşünelim. Kendi kütle çekimine yenilip hacmi ufak ufak küçülmeye başlıyor. Hacminin küçülmeye başlamasının çok önemli bir sonucu var. Bu da bu merkezdeki reaksiyonlardan oluşan elektronlarla alakalı. Yıldızın merkezinde serbest olarak gezinen birçok elektron var. Şimdi bu elektronların kuantum fiziğine dayanarak uyduğu bir temel prensip mevcut. Bu da Pauli dışlanma prensibi olarak adlandırılıyor.
Pauli dışlanma prensibine göre iki elektron aynı enerji seviyesinde ve aynı özelliklere sahip olamıyorlar. Bu ne demek? Hacim küçülmeye başladığı zaman, yani yıldızın hacmi küçülmeye başladığı zaman bazı elektronlar daha yüksek enerji seviyelerine geçmeye başlıyorlar. Ne oluyor bu durumda? Yıldızın içerisinde bu sefer de dışa doğru, elektronların dışa doğru yarattığı bir kuvvet meydana geliyor. Şimdi 1930'larda bu iki kuvvetin, yani yıldızın kendi kütle çekiminin dışarıya doğru olan elektronların yarattığı bu kuvveti ne zaman dengelediği hesaplanmış. Bir yıldızın kütlesi eğer bizim güneşimizin kütlesinin 1.4 katıysa bu iki kuvvet dengeleniyor. Eğer bir yıldızın kütlesi bizim güneşimizin kütlesinin 1.4 katından fazlaysa o zaman yıldız kendi içine doğru çökmeye, engellenemez bir biçimde çökmeye devam ediyor. Ve kaçınılmaz olarak bir kara delik ortaya çıkıyor.
Yani anında mı çökmeye başlıyor? 1.4 katını geçti. Anında içine doğru çökmeye mi başlıyor?
Geçti. Ha yok, o bir süreç. Evreleri var bunun. Yani bir yıldızın kara delik olmadan önce onların çeşitli isimleri var. İşte kırmızı cüce deniyor. Nötron yıldızı oluyor vesaire ve belirli bir süreçten geçe geçe en sonda yok oluyor. Bir roketin dünyadan ayrılması için kaç kilometreyle gitmesi lazım? Peki diyorsun şimdi acaba ışığın kaçamaması için ne olması lazım? Hani roketin kaçması bir şey yani. Işığın kaçamaması için dünyanın yarıçapı mesela kaç olsa ışık kaçamaz. Aynı kütleyle dünyanın yarıçapını 8 milimetreye bastırabilirsen o zaman ışık bile kaçamıyor yani. Kara delik yaratıyorsun.
O zaman dünyanın kütlesi güneşten daha az değil mi zaten? Dünya nasıl olabiliyor? 8 milimetre sıkışsa da.
Güzel soru. İkisi ayrı sorular gibi. Bir tanesinde her cisimden kara delik yaratabilirsin bu argümanla.
Hı hı.
Yeteri kadar sıkıştırırsan. Ama bir yıldızın başlangıcından bahsediyorsan o başka bir soru. Çünkü orada şeyi hesaplıyor ya, işte elektron dış kuvvetiyle kütle çekimini dengelemeye çalışıyor vesaire. Aynı argüman şeyde yok yani. Herhangi bir cisimden kara delik yaratalım mevzusunda yok. Kara delik kavramına bir de ikinci bir açıdan yaklaşmak mümkün. O da Einstein'ın görelilik kuramı. Görelilik kuramında Einstein denklemleri adı verilen bir yapı var. Einstein denklemlerinin çözümleri bazı noktalarda denklemi sonsuza götürüyor. Yani bu matematikçilerin pek sevmediği durumlar bunlar. Ama fizikçiler için oldukça enteresan bir durum. Uzay zamanı açıklayan bir denklemi sonsuza götüren bazı noktalar. Yani bu noktaların uzay zamanda bazı tekillikler yaratabileceğini, yani teorik olarak kara delik gibi bir yapının varlığının olabileceği çok eski zamanlardan beri, yani neredeyse aşağı yukarı bir yüzyıl öncesinden tahmin edilebilen şeyler. Şimdi tamamen deneysel olarak görebildiğimiz ama teorik olarak aslında belki bir asır öncesinden beri bildiğimiz objeler kara delikler.
Riemann uzaylarının Einstein'ın görelilik teorisiyle olan ilgisi, o da sanırım Gauss'un çalışmalarından temel alıyor.
Tabii tabii. Bir taraftan böyle entelektüel bir devrim oluşuyor. 1900'lerin başında da patlıyor yani bu. Böyle Einstein gibi adamlar çıkıp mesela Einstein'ın 1905'te ardı ardına yazdığı böyle şey Annulus Mirabilis falan öyle bir şey var yani mucizeler yılı diye geçiyor bu. Yani adam 2-3 aylık bir spende özel relativiteyi yayınlıyor. Brownian Motion'ı yayınlıyor, fotoelektrik efekti yayınlıyor vesaire. Yani böyle fotoelektrik efektle Nobel alıyor zaten. Genel görelilikle ya da özel görelilikle değil. Ardı ardına 4 tane bilim dünyasını böyle baştan çığır açacak şeyler yayınlıyor. Ama bunun gerisinde 800'lü yıllarda işte Riemann, onun öncesinde Gauss, yüzyıllar boyunca süren bir entelektüel çaba ve matematik yani asıl şeyi. Sonra bir fizikçi bunu nerede kullanabilirim diye oturup düşünmeye başlıyor. Yani adamın temelde kendisine sorduğu soru, bir fotonun üstünde otursaydım ne görürdüm? Bu tür şeylere böyle kafayı sarmasının sebebi 15-16 yaşlarındayken o zamanın popüler bilim kitabı olabilecek düşünsel deneyler taşıyan kitaplar serisi var. Onlardan bayağı etkileniyor. Yani olaya iki açıdan yaklaşmak mümkün. Birisi bir astrofizikçinin gözüyle bir yıldızın kendi kütle çekimine yenilmesinin nasıl engelleyebileceğimiz, o elektron kuvvetinin nasıl dengelenebileceği argümanıyla yaklaşmak mümkün. Bir de Einstein genel relativitesiyle, Einstein'ın görelilik kuramıyla tamamen matematiksel olarak yaklaşmak mümkün. Kara delikler her iki durumda da karşımıza çıkan objeler. Peki hala bu objeleri özel yapan ne? Tam olarak cevabını vermedik. Kara deliklerin neden bu kadar özel objeler olduğunun cevabına geçebiliriz. Muhtemelen kara delikleri özel yapan birçok şeyden bir tanesini anlatacağız ama hala fizikçilerin çözmekte zorlandığı bir problem olan enformasyon paradoksundan bahsedeceğimiz için bu muhtemelen en önemlisi olacak. Şimdi ilk önce kara delikler hakkında çok temel bir bilgiyi verelim. O da bir kara deliğin olay ufku. Olay ufku dediğimiz şey çok basit olarak şu. Bir kara deliğe düşmek için ona ne kadar yaklaşmamızın gerektiğinin tarifi. Yani ne kadar yaklaşalım, kaç yarıçapına kadar yaklaşalım ki kara deliğin içine düşelim. O dairesel alan kara deliğin olay ufku dediğimiz bölge. Uzayda her an, her saniye parçacık, anti parçacık ikilileri yaratılıyor. Bunlar oluştuğu andan itibaren birbirlerini yok ediyorlar. Peki kara deliğin yüzeyi olarak düşünebileceğimiz olay ufkunun hemen yanında, hemen komşuluğunda bir parçacık ve anti parçacık ikilisi düşünelim. Bir tanesi kara deliğin içine girecek. Diğeri de bir ışıma şeklinde kara deliğin dışına çıkacak. Yani aslında kara deliğin yüzeyinden ışıyacak. Stephen Hawking'in de En bilinen, en meşhur işi olan konuya geldik. Kara deliğin yüzeyinden, yani olay ufkundan yapılan bu ışımalar bazı kara deliklerin aslında tamamen yok olmasına sebep olabilir. Nasıl? Yüzeyinden ışıma yaptıkça kara deliğin o olay ufku dediğimiz yüzey alanı gittikçe daralmaya başlayacak. Daralmaya başladıkça bu belli kara delikler için bir yok olma sebebi olabilir. Özellikle de küçük bir kara delik için. Bu çok ciddi bir sonucu da beraberinde getiriyor. Oluşan parçacık ikililerinden bir tanesi kara deliğin içindeydi, içine düşmüştü. Diğeri de ışıma şeklinde kara deliğin olay ufkundan uzaya dağılmıştı. Peki kara delik bu ışıma sayesinde yok olursa onun daha önce yuttuğu diğer objelerin, bütün objelerin bilgisi nereye kayboldu? İşte bu fizikçilerin aslında çözmeye çalıştığı en büyük paradokslardan bir tanesi. Evrendeki en temel prensiplerden olan bilginin korunumu, yani kütlenin korunumu gibi önemli bir kural olan, enerjinin korunumu gibi önemli bir kural olan bilginin korunumu prensibini nasıl koruyacağız? Eğer kara delik bütün daha önce yuttuğu parçacıklarla, cisimlerle beraber ortadan tamamen kaybolursa o zaman bilginin korunumu kanununa ne olacak? İşte bu ikilem, enformasyon paradoksu adı verilen bu paradoks, fizikçilerin şu anda uğraştığı en büyük problemlerden bir tanesi.
Bu enformasyon paradoksu solucan delikleri fikrine mi yol açıyor? Bağlantıları var mı? Hani bir yere gitmiyorsa bir yerden çıkmaları gerekiyor gibi bir düşünce mi var?
Aslında yok, o da yok. Solucan delikleri yani hani bir çıkışı olmalı yutuyorsa yani obje tamamen kayboluyor çünkü.
Nereye gidiyor yani? Ne oluyor?
Who knows?
What can I do? <laughs> Sometimes.
Evrenin dokusunda yırtılan bir şey düşün. Zaten çıkış yok kara delikte. Sonsuzluğa giden bir şey var. Ama onun varlığında total şeyi hesaplayabiliyorsun. Şimdi onun yokluğunda yani diyelim işte o şey kapandı. Yani yok artık öyle bir şey. Event Horizon yok artık. Bitti yani, eridi. İşte buharlaşma deniyor ona. Black hole evaporation diyorlar ona yani. Kara deliğin buharlaşması. O zaman peki içindekiler? Sorunsalı var yani.
Bilmiyoruz yani.
Bilmiyoruz. Yani gerçekten bu bir açık problem yani.
Bunu şeye de bağlayabilir miyiz? Mesela kara deliklerden tekillik olarak bahsediyorsunuz. Big Bang'de tekillik, orada da ilk patlama anında madde antimadde eşit oluştu.
Evet. Hı. Evet.
Ama antimadde nereye gitti şu an gibi bir şeye mi bağlanıyor?
Evet. Yani o simetrinin kırılmasıyla alakalı. Ama enformasyon paradoksu başka bir şey yani. Orada doğrudan madde kayboluyor yani. Diğer senin söylediğin şey evren niye bir tanesini favor ediyor yani. Sorusu o. Seninkisi. Yani evet.
Madde kalıyor, antimadde gidiyor. Ama enformasyonda Gidiyor, nereye gidiyor bilmiyoruz yani o zaman.
Evet, yani aynen öyle. Kara delikleri işte özel yapan şey tam olarak da bu kuantum etkisiyle klasik fiziğin birleşme noktalarında olması. Yani bir taraftan klasik fiziğin bize verdiği bir obje kara delik. Hem genel relativite argümanından çıkabiliyoruz, hem de astrofizik argümanıyla çıkabilen bir obje. Ama aynı zamanda kuantum etkileri sonucunda da bir takım özellikler barındıran, örneğin işte Hawking ışıması adı verdiğimiz şeyle,
Hawking ışıması ile enformasyon paradoksu aynı şey mi?
yani işte o Hawking ışıması, o hani bir tanesi içeri giriyor, diğeri dışarı çıkıyor. O dışarı çıkan, yani yüzeyden yapılan ışımaya Hawking ışıması deniyor işte. Yani bu Hawking'in bulduğu, bunu meşhur biraz hani bir sürü şey yaptı tabii de yani hani meşhur yapan şeylerden bir tanesi.
Kaçabilen ışıma oluyor, kaçamayan da enformasyon.
Kaçamayan eleman da şimdi o ışıma sayesinde kara delik yok olacak ya bir yerden sonra. Paradoks da nereye gitti? Yuttuğu diğer başka şeyler de dahil olmak üzere nereye gitti? Yani daha önceki tarihi boyunca sömürdüğü ne varsa artık yok gibi. Hiçbir yerde yani aslında.
Niye bilgi denmiş ki ona? Kütlenin yok olmasını mı kastediyor?
Parçacık gözüyle baktığın zaman bit olarak bakabilirsin yani ona.
Parçacığa mı enformasyon diyor yani orada?
Evet, evet, aynen. Mesela bu Matrix filminin bilimsel temeli Steven Weinberg diye bir adamın From Bit to It diye bir makalesi var. Özetle bu bir genel her şeyin teorisidir ve her şeyi enformasyonla formüle edebiliriz. Evet, işte tam da kara deliklerin bu özelliği. Yani kuantum fiziğiyle genel göreliliğin ikisinin aynı potada birleştiren bir cisim olması sebebiyle çok özel objeler. Her şeyin teorisi adı verdiğimiz, fizikçilerin her şeyin teorisi olarak ulaşmaya çalıştıkları doğanın bütün kuvvetlerini ve dolayısıyla onları açıklayan bütün teorileri birleştirme çabalarını test edecek bir obje varsa uzayda en başında kara delik geliyor. Hem kuantum fiziğini hem de genel göreliliğin aynı potada inceleyebildiğimiz, etkilerini görebildiğimiz yegane obje. Evet, merhaba sevgili bilimsizler. Bu merhaba değişimin sebebi sizlere hoşça kal demeyi unutmamız aslında. İlk videoda haftalar önce çektiğimiz kara delikler videosunda videoyu her şeyi anlatıp sizlere hoşça kal demeden sonlandırmışız. Bu <laughs> unutkanlığımız aslında güzel bir şeye de vesile oldu. Tam şu günlerde sizlere teşekkür etmek için bir vesile oldu. İlk iki videoya yorum yapan, güzel geri bildirimlerde bulunan, beğenen, kanala abone olan herkese çok teşekkürler. Gerçekten bizim için çok büyük bir motivasyon ve moral kaynağı oldunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.